2019 yılında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından seçim vaadi olarak verilen Fatsa İslamdağ Korgan Karayolu'nun yıl sonunda bitirilmesi bekleniyordu. Ancak aradan geçen 3 yıllık süreçte Fatsa İslamdağ Korgan Karayolu'nun hala tamamlanmaması siyasiler ve vatandaşlar tarafından büyük bir tepki topluyor.
Çünkü vatandaşlarımız bu yolun her dönemde, her seçim döneminde vaat edildiğini ama hala da bitirilmediğini, hatta ve hatta 31 Mart yerel seçimleri öncesi bizzat Sayın Cumhurbaşkanı tarafından bu yol 2019'da bitirilecek denilerek vatandaşlara söz verildiğini ifade ettiler.
İYİ Parti lideri Meral Akşener'in geçtiğimiz günlerde Korgan ziyareti sırasında bir vatandaşın Fatsa İslamdağ Karayolu ile ilgili talebini iletmesinin ardından İYİ Parti Trabzon Milletvekili Hüseyin Örs de Fatsa İslamdağ Korgan Karayolu ile ilgili Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu'nun yanıtlaması istemiyle Meclis Başkanlığı'na bir soru önergesi verdi.
Bunun üzerine Sayın Genel Başkanımızın, vatandaşımızın bu talebini alarak bize verdiği direktifle beraber bu konuyla ilgilenmemizi söyledi. Ben de bu çerçevede Fatsa, İslamdağ, Korgan Karayolu'nun son durumu nedir diye Ulaştırma ve Altyapı Bakanımızın cevaplaması kaydıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na bir soru önergesi verdim.
Milletvekili Örs verdiği soru önergesinde bunca söze bunca vaade rağmen Fatsa İslamdağ Korgan Karayolu'nun hala bitirilememesinin sebebi nedir diyerek Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu'ndan bir cevap beklediğini söyledi.
Vatandaşlarımız her seçim dönemi vaat edilen Fatsa, İslamdağ, Korgan Karayolu'nun bir an önce bitirilmesini istiyorlar ve bu yolun ilk yıllarında yapılan istinat duvar gibi benzer yapılarında meydana gelen heyelanlarla göçtüğünü, kullanılmaz hale geldiğini söylüyorlar. Bu çerçevede ben de orada vatandaşlarımızın bize ilettiği talepleri ve onların şikayetlerini içeren ve bu yolun akıbetini soran soru önergemi Sayın Bakan'a cevaplanması kaydıyla verdim.
Bu olayın takipçisi olacaklarının da mesajını veren Örs, amacımız Fatsa İslamdağ Korgan Karayolu'nun bir an önce bitirilmesi dedi.
Bundan sonra takipçisi olacağız. Bize bakanlık tarafından gelen cevabı da yine Korganlı ve Ordulu hemşehrilerimizle paylaşacağız. Amacımız Fatsa, İslamdağ, Korgan Karayolu'nun bir an önce bitirilmesi, oradaki vatandaşlarımızın taleplerinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne iletilmesiydi. Bununla ilgili sürecin sonuna kadar takipçisi olacağız.